Biz yeniden İstanbul'a dönelim o halde. Zira offroad şenliği vardı. Offroad tutkunları bu kez Arnavutköy'de buluştu. Heyecanlı anlar yaşandı elbette. Renkli görüntüler vardı.
Çok heyecanlıyım, mutluyum, uğraştık. Haftalardır uğraşıyorlar. Çok güzel bir parkur yapıldı. Tüm Arnavutköy'ü beklerim.
Adrenalin doruğa çıktı, toz dumana karıştı. Kimi araçlar çamura saplandı, kimi araçlar bitişe ulaştı. Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte arazi araçları zor parkurlarda rampaları tırmandı. Doğa severlerse şenliğin tadını çıkarmak için kamp yaptı. İzleyiciler nefes kesen anlara tanıklık etti. Organizasyonun ilk etabında sürücüler büyük bir hüner ve cesaretle yarıştı.
İki senedir bu organizasyona biz de katılımcı olarak katılıyoruz. Heyecan daha fazla geçen seneden çünkü katılımcı sayısı fazla. Parkurlar daha hareketli.
Buradaki herhangi bir olay olduğunda müdahale edeceğiz. Ölümcül bir kaza yaşanmadı ama tabii ki taklalar vesaireler olabiliyor.
Tahterevalli, ölüm çukuru ve çamurlu yol gibi parkurlarda yarışan sürücüler zaman zaman zorluklar yaşadı. Katılımcılar arasında profesyonel sürücüler kadar ilk kez deneyim yaşayan amatörler de vardı.
Arnavutköy Offroad Şenliği tüm hızıyla ve katılımcıların renkli anlarıyla devam ediyor. Şu an parkurda kalan bir araç kepçe yardımıyla bulunduğu bölgeden kurtarılacak.
Yaklaşık on iki on dört yıldır bu işi yapıyoruz. Bu profesyonel parkuru atlamamak için mutlaka burada bulunmak istedik.
Beşinci senesi arabanın projesinin artık bitti sayılır. İlk testi yarışta yapacağız. Geçen sene de gelmiştik biz. İçim gitmişti yani.
Offroad şenliği pazar günü de hız etabıyla devam edecek.